Olur mu hiç?
Olmaz mı be?
Olmaz tabii.
Ha. Tamam, ha.
Abi yapma.
Memnun bak.
Sen şimdi bu iki amcayı niye tuttun baba?
Evladım sus. O parayı biriktirmek için akla karayı seçtim ben. Eğer bunu kaptırırsak senin kaydını falan yaptıramam, okuyamazsın sonra. Az kaldı. Hadi yavrum, bir gayret daha içeri giriyoruz. Hadi.
Bıktım senin bu çapkınlığından Nail, bıktım. Dün siyah saç vardı, bugün de sarı saç.
Böyle olması normal Muazzez. Biliyorsun ki ben kuaförüm.
Sevgili seyirciler, Türk sanat müziğinin genç ve güzel bir solistiyle birlikteyiz. Sibel Can. Sibel Hanım, günleriniz nasıl geçiyor? Mesela sabah kalktınız, neler yapıyorsunuz?
Evet, e, sabah pek erken kalkmıyorum. İşlerimin yoğunluğu ve geç saatte bitmesi nedeniyle erken kalkamıyorum.
Tabii.
E, aslında değişiyor tabii. E, bu ara benim çok e, sahne çalışmalarım oldu. Bayağı yoğun bir şekilde.
Yeni kaset çalışmanız var galiba.
Kaset çalışmalarım bitti. E, değişiyor devamlı. <laughs>
Peki ev işleriyle aranız nasıl?
Ev işi yapmayı seviyorum. Aslında yemek yapmayı çok seviyorum ama fırsat buldukça yapıyorum. Her zaman olmuyor tabii.
Evet.
O.
Olmuyor tabii. Peki Hakan Bey'e bir soru soralım.
Tabii. <laughs>
Sibel Hanım'ın bu sahne çalışmasıyla, müzik çalışmalarıyla evlilik nasıl gidiyor?
Şu ana kadar bir problemimiz olmadı. Tabii ki zaman zaman zorlukları var. Mesela timing açısından birbirimizi göremememiz gibi. Çünkü benim film çalışmalarım olduğu zaman ben sabah erken kalkıyorum. Sibel gazino çalışmasından dolayı geç gelmiş oluyor. O geç kalkıyor, beni göremiyor. Ben setten onda geldiğim zaman Sibel evden çıkıp gazinoya gitmiş oluyor. Bunlar zorlukları birbirimizi göremememiz açısından. Fakat bunun yanında çok da güzel tarafları var tabii. Yani birbirimizin başarısını görmek bizi çok çok mutlu ediyor. Bu da evliliğimize çok iyi yansıyor.
Evet. Peki Sibel Hanım, bu yoğun çalışmalar sırasında eşinizin size yardımları oluyor mu?
Evet, e, bu konuda ben çok şanslıyım. Hakan sanatçı olduğu için tabii. E, hemen hemen her konuda yardımcı oluyor diyebilirim. E, mesela sahne çalışmalarımda, normal e, yaşantımdaki kıyafet seçimlerimde, e, saçımda, makyajımda, her şeyimde yardımcı oluyor diyebilirim Hakan. Çok iyi bir eş, bunu da hemen söyleyeyim. <laughs>
Bu güzel sohbetiniz için her ikinize de çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Değerli seyirciler, Sibel Can'ı eşi Hakan Ural'la birlikte izliyoruz.
Aşk rüyadır çok zaman olduğu gibi bırak. Aşk rüyadır çok zaman olduğu gibi bırak. Tek sen misin ayrılan? Üzüldüğün şeye bak. Tek sen misin ayrılan? Üzüldüğün şeye bak. Bakıp bakıp resmine, türkü yakıp ismine, dert ekleyip derdine, üzüldüğün şeye bak. Dert ekleyip derdine, üzüldüğün şeye bak. Olmasa da çok güzel, sevgisi sana yeter. Olmasa da çok güzel, sevgisi sana yeter. Yok, yok deyip bir haber, üzüldüğün şeye bak. Yok, yok deyip bir haber, üzüldüğün şeye bak. Bakıp bakıp resmine, türkü yakıp ismine, Dert ekleyip derdine, üzüldüğün şeye bak. Dert ekleyip derdine, üzüldüğün şeye bak. Üzüldüğün şeye bak.
Tekrar birlikte olmak umuduyla hoşça kalın.
Şakacı oltamıza takılmaz hüzün tasa. Neşe çekerek dostça sunar tüm insan.